Beyler selamun aleyküm. Bugün yayında yaptığımız yetenek destesiyle oynayacağız. Şimdi ilk rakibimizi bulalım. Rakibimizi bulduk. X'lerin Blair Riddler geldi. Allah kahretsin. B iki İngilizce var ama okuyamıyorum. X'de. Neyse. Ne yapıyorsun sen? Bir şey döndürmeye çalışıyor herhalde. <coughs> Bu yetenek destesini yayında takipçilerle birlikte yaptık bu arada. Ee, bunun ilk halinde Tesla yok, şey vardı. Paket vardı. Bunun öylesine attım bu arada. Önemli değil ne atarsa atsın. Ee, Tesla yerine paket vardı ilk destede. Tamam, buradan bir depremi koyalım. Paket vardı ama binici falan çok geldiği için takipçilerimiz çok dedi hani böyle böyle oynama bunu. Dedik tamam, haklılardı da aslında çünkü biniciyi zor savunuyorduk. Şükür şu anda tam roket döngüsü oynuyor. Tesla'sı da var bunun, belli oldu. Ama çok erken bir şey attı. Kasırga falan mı var? Yo. E sen niye öyle bir hamle yaptın ki o zaman? Neye güvendin mesela? Sen harbiden neye güvendi acaba? Ben Tesla'sına falan güvendi diye düşündüm. Tesla'ya da güven. üç iksiri altı iksir attı. Çok garip. Bunu da yanlış attı. Bravo diyelim ya. Böyle rakip herkese denk gelmez yani beyler, ben söyleyeyim. Hah. İskelet miskelet atacak da çok agresif kaçar bu şimdi. Yani iskelet atmadı bile olsun. İyi ki de atmamış. Bir tane daha geçir.
Son bölgeyi
Çok güzelsin binici. Sen busun oğlum. Bu kadar. Tertemiz. Tamam, biz bir iskelet atalım. Buz büyücü canımız gibi koruyalım buz büyücüyü. Gayet güzel. Hiç sorun yok. Buradan bir şey bırakalım. İskeletler gelecek. Hemen bir tomruk tahmini yapalım. Gayet güzel. Bir an dedim acaba atmayacak mı da o adam da bu kalıbı göremedim. Dedim kesin gelir. O kalıbı görseydim belki derdim hani bu adam şöyle oynayacak.
diyelim sonra.
Ee, bu yeni sezonda, yani yeni sezondan ön, oyunu mu saldın? Yo, şeyin de var. Bravo diyelim ya. Bu adam harbiden çok kötü oyuncu. Ya bu adam harbiden çok kötü oynuyor ya, ben söyleyeyim. Heh, iskelet miskelet mi atacağım? Bravo oğlum sana. Atamazsın iskeletini. O kadar iksirin yok. Bravo diyelim ya. Bu adam harbiden çok kötü oynuyor. Niye böyle acaba? Neyse, ben sizi sonraki maça bırakayım o zaman.
Fena değil yani.
Kötü durmuyor.
Sonraki
Şimdi bu adamın klanı yok. Hmm, keşke buzu büyücü atsaydık direkt. Ama bak iskeletler azıcık hızlı oğlum. Çok yavaş gidiyor. Benim internetimde mi bir sorun var diyeceğim. Yani full çekiyor halbuki ama. Şimdi bu adamın destesi ne destesi bilemiyorum. Domuzluk destesi olabilir. Keşke bir fişekçi tahmini yapsaymışız. Bak işte burada da paket çok fena iş yaparmış ama. Yani ölmesin o yeterli. Hayduta da gelecek. Tamam, buradan bir Tesla bırakalım. O fişekçi onu vuramaz çünkü ben biliyorum fişekçiyi. O öldü mü? Ölmedi. Olsun, sorun yok. Şu an pek bir hasar yemeyeceğiz zaten. Sağdan da iyi bir hasarımızı vurmuşuz. Biz yolumuza devam. Eyvah eyvah. İskeletler. Yetişir misiniz oğlum? Yetiştiniz yetiştiniz. Aynen. Bir şey vardır diye bekledim ama vardı da. Vurmasın, bir tane daha vurdu.
sekiz iksir attı. Sola bir şey at ananı, neyse. Sola bir şey at bakalım. At oğlum sola bir şeyi. Sen on, sen de o zeka var. At oğlum ok çık. Tamam biz çıkalım, böyle olmayacak. Bize sadece dört iksir lazım. Ana kuleyi açtıracağım ama çok büyük sıkıntı. Hadi bismillah, fişekçiyi gör. Çok güzel oldu bu. Tamam, buradan bir tomruk bırakalım ona. Yani solcular vurabilir. Solcular vurmasın pardon da. Yani solcu molcu hayırdır birader. Sağdakiler vursa direkt kuleyi alır yani. Tomruğu buraya atsak kule gitmişti şu an. Sen böyle sürekli köprüden basacaksın herhalde değil mi? Ben mi yanlış anladım ya da? At oğlum, oklar falan da atarsın sen şimdi. Aa niye atmıyorsun ki ya tüh. Neyse şu an fena gitmiyoruz. Adam hasar farkında önde ama iki x'e biz avantajlı durumdayız. Mega Şövalye oynuyor rakip. O bir tek sıkıntı. Şimdi Evrimli Mega Şövalyesi döndü. Sen, sen özellik basacaksın illa. Bas artık özelliğini. E basmıyorum peki. Haydut bir şey yapamaz. Burada Evrimli Mega Şövalye gelecek muhtemelen. Havai fişekçiyle vuralım. Şuradan bir tomruk gayet güzel, hiç sorun yok. Tamam, oradan gayet güzel vuracağız. Oklarını oraya çıkarmak zorunda bu adam. Çıkarmıyor. Çok aşırı saçma bir hamle yaptı bu arada. Oklarını çıkarması lazım. Şu an hala çıkarması lazım. Tamam şimdi çıkardı. E niye bu kadar bekledin oğlum madem çıkaracaksın? Var mı bir sebebim vardı yani? Neyi bekledin acaba? Tamam, fişekçi orada ölsün, sorun yok. Biz buradan sonra deprem çevirerek bile alırız. Sen köprüden haydut basmaya devam et. Sen öyle bir varlıksın. Sen öyle bir varlıksın. Sen köprüden tomruk basmaya devam et. Ben senin o kuleni alayım da seni bir terbiye edelim hemen. Bravo diyelim. Şöyle teşekkürler diyelim. Köprüden bir Tesla basalım. Onurunu zedeleyelim. Basamadık. Onurunu zedeletmedi Clash Royale olsun. Şöyle iyi emojiler atalım. Çünkü sinir oldum. Köprüden yok Mega Şövalye basıyor. Yok haydut basıyor. Yok duvar yıkıcı basıyor. Yok. J K Kole Train geldi. Binici flaması var ama binici oynadığını sanmıyorum ya. Şimdi binici mi oynuyor lan? X C'ymiş. Tamam, sorun yok. Fişekçiler herhalde film seyrediyor orada. Birbirlerinin filmini çekmişler. Müstehcen içerikli neyse. Zaten fişekçimiz de var ya. Şimdi bizim pasif hasarımız gayet güzel, tamam mı? Pasif hasarları biz ufak ufak vurmaya başlayalım. Bu adam X Y'yi falan filan bir şey atacak muhtemelen birazdan yine. Çok böyle Tesla ile şövalye elimden çıkarmamaya özellikle gayret edeceğim. Şu anda agresif bir atak yapabiliriz. Kartlarımız gayet de birikti. O X Y'ni ödetelim bu adama, ödetemedik. Ödettik bu arada. Aha çok güzel oldu bu. Tomruğu atacaktım iskeletler için. İksir yetişmedi. İyi ki de atamamışız. İksirine bu kadar hasar vererek başlamamız gayet güzel oldu. Ki bu adamın iksiri kalmadı bu arada. Şu an bayağı az kalın. Tamam mı? Sonra bir buz büyücüsü. Buradan ben bir kere daha atağa çıkacağım. Ama bize kaç iksir lazım? dokuz iksir yok. yedi on iksir lazım. on iksir gelir mi?
iki, üç gelir mi? üç gel lütfen. Geldi. Alev topu falan da at. Alev topu attı adam. Ama yine iyi vuracağız. Bir tane vur yeter. Adamsın lan sen. İşte binici be. Şimdi beyler ben X yaycılarıyla bayağı oynadığım için biliyorum. Bu adam tilte girdi şu anda. Çünkü hiç hasar veremedi. bir x'e çok kötü başladı falan. X'ye gelecek birader. Tesla elimde. Bastığı anda atacağım. Bastığı anda bırakacağım. Bas artık. Basmadan bırakalım. Çok güzel. Ama adam da iyi şey yaptı. Olsun, sorun yok. Bizim binici depremimiz falan filan var. Bir deprem bırakalım oraya. Hiçbir sorun yok şu an benim açımdan. Hiçbir sorun yok. Adam da on iksiri bekledi zaten o şeyi atmak için. Buradan bir tomruk bırakalım. Hem o hasar vurmasın. Ben X yaycılardan nefret ediyorum arkadaşlar. Bu adamı da onun için bu şekilde aşağılayıcı bir şekilde yenmek için adamın sağ kulesini almaya karar verdim. Oynuyoruz şurada.
Verdim diyelim.
Sağ... Oğlum sen ne yapıyorsun böyle? Tamam, bir tomruğu şöyle atacağım. Bilerek böyle atıyorum bu arada. Tamamen adamın diğer kulesini almak için. Yani başka hiçbir sebebi yok. Yanlış attığımı falan düşünmeyin. Bu adam da kendini bir şey sanıyor herhalde. Evet, adam kendini bir şey sanıyor. Biz ona bir şey olmadığını hemen kanıtlayıverelim burada. Yok, istersen oraya çıkar kolunu böyle ekrandan kolunu sok, istersen başka bir şeyler at oraya, hiç önemli değil. Ben senin sağ kuleni alacağım. Sol kuleni alarak seni cezalandırmayacağım. Onu atsan da hiç fark etmez. Ben her türlü alacağım o kuleyi. Binici vurur musun artık? Buraya atabileceğin bir o var. Ben de iskelet atarım. Binici Allah belanı versin diyelim. Tamam, hiç sorun yok. Buradan bir şey bırakırız. Gayet güzel. Sen öyle şey kartları atmaya devam et. Ben orayı da bırakmayacağım sana. Ee, bu adamdan yine bir X Y gelecek muhtemelen. Bir deprem tahmini yapalım. X Y'ni atmadı. Sen zeki misin? Tamam, bir şey binici yollayalım burada. Buradan bir şey. Oraya almayacağım bu arada şey olarak. Hani şu an savunma yapma amaçlı attım onları. Gayet güzel. Sağ tarafı alacağım arkadaşlar. Şu an bir şey yapacağım yok yani. Bu adama sinir oldum çünkü X C'yi oynuyor bu adam. Ya arkadaşlar X C'yi oynamayın bak. Sonra çocuğunuz böyle olur falan filan, benden bilmeyin. Gerçi ben mi şey yapacağım? Neyse ya o konuda. Lan Tomru, ha tamam. Oğlum solu aldık sandım bir an. Yandaki adam sola vurma fişekçi. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Sen bir daha X C'yi oynama, tamam mı kardeşim? Bir daha X C'yi oynama. Efsane YouTube'a selam gönder. Efsane YouTube'a bir selam göndersin. Muhtemelen efsane emoji attı. Başka kim atacak? Selamünaleyküm diyor efsaneci. Buradan aleyküm selam diyelim. Sonrasında bitirelim ufaktan. Deste bu şekilde. Desteği ben tavsiye ediyorum açıkçası. Fena değil. Ama varyasyon olarak da buz büyücü yerine küçük prens alınabilir.
Var çok fazla.
Şövalye yerine altın şövalye alınabilir veyahut. Altın şövalye fena gitmez bu desteğe muhtemelen. Veya güçlü madenci de olabilir. Ee, deste bu şekildeydi. Sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun. Yarınki videoda saat yedide görüşmek üzere.